Hepinizin bilgisi olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Belediyemizin düzenlemiş olduğu zabıta eğitimine. Bugün Türkiye Belediyeler Birliği'nden Ergün Kılıç Hocam zabıta mevzuatı hakkında bizlere kıymetli bir
Öncelikle Türkiye Belediyeler Birliği'nin yöneticilerini sizlere selamlar ediyorum Ankara'da. İsmim Ergün Kılıç. Tüketici Hakları Derneği'nin de genel başkanlığını yürütüyorum. Aynı zamanda idari Çankaya Belediyesi'nde görevliyim. Ve Çankaya Belediyesi'nde değişik kademelerde zabıtanın birimlerinde görev yaptım. Aynı zamanda Çankaya Belediyesi sahip değil maalesef. Şimdi ben sorsam arkadaşlar, içinizde çocukken size ne olmak istersiniz dediğimizde verdiğiniz cevaplardan bana birkaç tanesini söyler misiniz? Mesela komiserim ne olmak isterdin?
Öğretmen olmak istedim.
Nasıl zarar verebileceğini anlatıyorsunuz. Ticarette uymazsa nasıl bir zarar göreceğini anlatıyorsunuz. Tutanak tuttuğunuzda nasıl bir durumla karşı karşıya kalacağını anlatıyorsunuz. Aslında ticaretin bütün boyutlarını anlatan bir meslek. Anlamadığı takdirde uyarıları yapan bir meslek. Onu da yerine getirmezse yasal işlemlere başvuran bir meslek. Biz yaptığımız bütün görevlerde yasal olmayan hiçbir işte olmamamız lazım. Yasalar, şimdi ona geçeceğim. Bir dilenci çocuk, bakın çocuk diyoruz. Eğer dilencilik yapan çocuksa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda tarafından alınır ve o devletin himayesinde yurtlarda, çocuk bakım evlerinde devletin kontrolünde devam eder. Belli bir şeye kadar. Peki dilenciliği yaptıran ne yapar? O da Türk Ceza Kanunu'na dilencilik yaptırmaktan dolayı ceza alır. Halkın huzurunu sağlamak, sağlığını korumak gibi tanımımız yok mu? O tanımdan hareket ettiğimizde onu toplum içerisinde fayda sağladığıyla ilgilidir. Bir. İkincisi de kendimizin ekonomik olarak daha iyi bir gelir elde edeceğimizle ilgili. Faydası noktasında da düşünmenizi öneriyorum. Değerli arkadaşlar, biraz önce belediye tanımında da bakın şu cümleler aynı değil midir? Belediyenin düzenini sağlamakta biz bak korumayı getirdi, muhafazayı. Belde halkının esenlik ve sağlığını, belediyenin başkanımızın tanımlıyor. Bu belediye sınırları içerisinde özel bir kolluk kuvveti olarak tanımlıyor.
Tabii bizim burada çekincelerimiz var. Sosyal Güvenlik Kanunu 32. maddesine bir madde ekletmeyle ilgili o dönemde Çalışma Bakanı Mustafa Kul'du. Mustafa Kul zabıtaya sağlar diye. O zaman da İsmet Sezgin İçişleri Bakanı'ydı. Onunla çok görüşmeler yaptık.
Haliliyemize daha iyi hizmet vermek amacıyla Ankara Belediyeler Birliği'nden eğitim programı düzenledik. Haliliyemizde halkın birinci derecede tüketmiş olduğu gıdaları noktasında bütün sorumluluğu üstlenip onları tespit ettiğimiz takdirde en ağır şekilde cezalandırmak ve onları faaliyetlerine men etmek bizim işimiz. Bu noktada halkın sağlığını, huzurunu korumak adına daha etkili ve daha becerili, daha bilgili olmak adına gün boyu eğitimler programladık. Ve bu eğitimleri aldığımız şekilde de sahada en aktif şekilde uygulayacağız. Kaldırımlarda, caddelerde, sokaklarda işgal eden esnafların da aynı şekilde yayaların rahat yürümeleri için, oralardan aileleriyle, çocuklarıyla rahat geçmeleri için o esnaflara da aynı şekilde en ağır yaptırımlarımızı uygulayacağız. Ancak bunları yaparken oradaki esnafı veya yayayı, tüketiciyi incitmeden, kırmadan nasıl yapabiliriz diye bunun eğitimlerini düzenledik bugün ve bu eğitimleri alıp sahada da en aktif şekilde uygulayacağız. Halk sağlığını özellikle tehdit eden bütün unsurları en ağır şekilde kanunlar merciyesinde cezalandırmak bizim işimiz.